Anacığım, ben iyiyim. Sen beni merak etme. Bu satırları okurken sakın hüzne kapılma. Oğlum bu mukaddes vazifede görev aldığı için gurur duy. Sen duanı eksik etme. Sancağımız düşmesin diye göğsünü siper eden yaralı aslanları mermilerin, bombaların arasından taşıyoruz. En kötüsü de yaralılar için çok az morfinimiz kaldı ana. Kurşunlar yağmur gibi yağıyor. Patlama sesleri hiç dinmiyor. Aç kalmaya razıyız. Susuz da kalırız. Ama morfinsiz çok zor. Sadece yaşama umudu olanlara yetecek kadar morfinimiz var. Ağır yaralılarımızın acısını dindirememek yüreğimizi parçalıyor. Bugün doktorumuz Tarık Nusret'in en zor günüydü. Sedye ile getirdiğimiz askere baktı. Baba.
Çanakkale içinde vurdular beni. Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. Oh gençliğim eyvah.
Çanakkale zaferi öz evladından vazgeçen Doktor Tarık Nusretler'in zaferidir. Memleket için görev yapan tüm sağlık çalışanlarımıza ve bu topraklara gönül veren, bu vatan için canından vazgeçen kahraman şehitlerimize, gazilerimize saygıyla.